Omuz önünde ağrı bulunan kişilere yönelik egzersizlerin videosu olacak. Bu bölgedeki ağrıyı azaltmak için öncelikle yapacağımız bu bölgedeki kas grubunu birazcık gevşetmek olacak. Aynı zamanda göğüs bölgesine tutunan kas grubunu da gevşetmiş olacağız. Sizden istediğim elinizin baş parmağı şu şekilde yan bakacak şekilde duvara elinizi yaslayıp hafifçe gövdenizi çevirmek olacak. İnanılmaz derecede o gerginliği, bu bölgeye yayılan o hassasiyeti çok rahat hissedeceksiniz. Bu şekilde döndüm. İyice o bölgenin gerilmesini sağladım. Yavaşça geri geliyorum. Daha iyi algılamak, daha fazla gerilsin istiyorsak da bu şekilde duvara yaslandım. Gövdemi hafifçe çeviriyorum. Duvara